Siz rakamları küçük gösteriyorsunuz. Soracaktık onlara. Bu verileri nereden aldınız? Kimlerden aldınız bu verileri? Hangi mağazalardan aldınız bu verileri? Biz de gidelim oralara bakalım. Değerli arkadaşlarım, milyonların hakkını savunmak bizim görevimizdir. Temel görevimizdir. TÜİK, yani Türkiye İstatistik Kurumu, bir devlet kurumu olmaktan çıkmış, bir saray kurumu haline dönüşmüştür. Burası artık bir devletin kurumu değildir. O pozisyondadır. Burada çalışan arkadaşlar, yani TÜİK'te çalışan arkadaşlar, tamamı şunu unutmasınlar. Hepinizin tabi olduğu yasa devlet memurları kanunudur. Saray memurları ayrı, devlet memurları ayrı. Ben devlet memurlarına sesleniyorum. Görevinizi yapın. Hakkıyla yapın. Dürüstlükle yapın. Hiç kimse unutmasın. Şu binada oturanlar unutmasınlar. Oturduğunuz binalar bu memleketin vatandaşlarının ödedikleri vergilerle yapıldı. Yine o binada oturanlar asla unutmasınlar. Aldığınız aylıklar işçinin, memurun, emeklinin ödediği vergilerle aldığınız aylıklardır. Onlar sizin hakkınızı ve hukukunuzu savunmuyorlar. Ama biz sizin hakkınızı ve hukukunuzu sonuna kadar savunacağız. Değerli arkadaşlarım, bu tablonun Cumhuriyet tarihinde önemli bir tablo olduğunu farkındayım. Önemli bir kırılmanın da farkındayım. Eğer devleti oluşturan kurumlar bilgilerle halkı yanıltıyorlarsa, bilgilerle halkın gelir düzeyiyle oynuyorlarsa, onların hak ettiği gelirleri onlara vermiyorlarsa, vermemek için direniyorlarsa, talimatla görev yapıyor, yasalarla değil, yasaların öngördüğü kurallarla değil, talimatla görev yapıyor. Yasaları yönetmelikleri kendi internet sitelerindeki çağrılara bile uymuyorlarsa kendileri suçludur. Açıkça ifade edeyim. Suçludur. Kısaca söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar.
Emre araca geç geç geç. Geç sen araca.